Ya artık yok LOL yok, yok C S yok, G T A bir çöp patlıyor. Elimde kaldı klavye, fareyle pasta, sabaha kadar raid yok kanka, o devir geçti. Evlenince save'ler bile benden vazgeçti. Eskiden elimde joystick, şimdi elde market listesi. Call of Duty yerine salça aldım mı testi. Klan savaşları değil artık tek gündemim, bulaşıkla boss fight yapıyorum, tertemiz skill'i. Minecraft'ta ev kurardım, şimdi kira düşüyorum. SimCity değil bu, faturalarla büyüyorum. PlayStation'ım ağlıyor, dolabın içinde DualShock bile şokta, bu ne hal diye. Yok, yok C S yok, G T A bir çöp patlıyor. Elimde kaldı klavye, fareyle pasta, sabaha kadar raid yok kanka, o devir geçti. Evlenince save'ler bile benden vazgeçti. Steam'de üç yüz oyun, hepsi hiç oynanmamış. Romantik akşam yemeği mi dedim, Valorant açamamış. Discord sessiz, ekip başka serverde, ben ise mutfakta, bu tencere neredeydi ya? Bir gün olur diye saklıyorum Game Pass'ı, ama evlilik arkadaş zaman değil ki taşması. Hayallerim reddet, hayatım dümdüz net. Şimdi sadece bir görevim var, çamaşır as Fred. Oynayamadım Skyrim'i, benliğimle savaştım. Ev kurdum, çocuk düşündüm ama bir boss'u bile kaçırdım. Çeyiz sandığımda kaldı mouse'um sessiz. Seviyorum lan ama bir rank alsam ne güzel olurdu be gülüm. Yok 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 C S yok, G T A bir çöp patlıyor. Elimde kaldı klavye, fareyle pasta, sabaha kadar raid yok kanka, o devir geçti. Evlenince save'ler bile benden vazgeçti.